Babaanne, tarlaya gitmek var.
Yok kızım, bugün gitmiyorum. Köyde de su sorunu var zaten. Sular yok. Ben bir su getireyim.
Ben getirmek suyu babaanne.
Sen çeşmeyi bulamazsın.
Ben bir çıkmış dışarı olurum. Dünden evdeyim.
Emine, Emine, doldu, doldu.
Kız. Geldin mi oğlum?
Başka va boş gün va ben götürmek doldurmak.
Yok torunum.
Babaanne va ben bunu doldurmak.
Gerek yok oğlum, kahvaltı yapacağız.
Yo yo va ben bunu doldurmak.
Allah Allah. Nerede kaldı bu çocuk Dilara? Torunum, ben bir abine bakıp da geleyim. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Va ben doldurmak.
Dolmuş ya evladım, gel hadi kahvaltı yapacağız.
Va benim karnım tok.
Burada ne yapacaksın?
Va ben doldurmak.
Dolmuş ya evladım.
Sen babaanne git.
Tamam evladım.
Oğlum, leğen nerede? Oğlum, leğen nerede?
Aa, unuttu ben gidip getirmek.
Boş ver leğeni, gel hele sofraya.
Va benim karnım tok.
Oğlum, bugün hiçbir şey yemedin. Gel hele bir şeyler atıştır. Oğlum, hasta mısın sen?
Ha babaanne sen geldin.
Hasta mısın sen?
Yo babaanne.
Yo, hastasın hastasın. Yüzün sararmış. Ben ebeyi bir çağırayım.
Abi, iyi misin? Abi? Abi.
Evet.
Neyin var?
Güneş ne kadar güzel.
Sen beni duyuyor musun abi? Neyin var?
Ben cevap veriyor. Güneşe bak. Bugün farklı.
Her zamanki gibi.
Sen gel bir benim gözlerle bak.
Dalga mı geçiyorsun abi?
Ha işte o güneş. Meğer dalga geçmiş bugüne kadar benimle. Şimdi gerçek sevinci.
Aşk kitabı falan mı okudun?
Okumadım, yaşadım, yaşıyorum, yaşayacağım. Bugüne kadar yaşamamışım.
İşte ebe hanım. Yüzü sararmış, ağzına tek lokma sokmadı.
Evet Tolga, ağrı, halsizlik var mı?
Var.
Neren ağrıyor?
Her yerim.
Dur bakayım.
Kalp atışları da normal.
Neyi olabilir Ebe Hanım?
Ben anlayamadım. Mudurnu'ya götürün.
Ben anladım.
Anladın mı?
Anladın mı?
Ne?
Ne?
Güneşe bakın.
Güneş mi çarptı yoksa?
Evet, yıldırım çarptı.
Ne? Ne yıldırımı?
Yıldırım aşkı. Aşık olmuş abim.
Aşık mı? Dalga geçme evladım. Aşk insanın böyle iştahını keser, yüzünü soldurur mu?
Evet babaanne.
Bir şey yok zaten Güllü Ana. Telaşlanma. Dilara doğru söylüyor. Aşk insanın iştahını kesmekle yetinmez, yüreğini bile deler.
Yüreği deler. Vah vah! Ne yapsak? Nerelere gitsek?
Telaş yok. Aşk hastalığının ilacı aşktır.
Vallahi hiçbir şey anlamadım konuştuklarınızdan. Hastaneye götürelim mi Ebe Hanım?
Yok Güllü Ana. Ah saf anam benim. Üzülme. Turp gibi bir şey yok.